Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif yapacağız. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Kasemizin içerisine bir bardak ılık sütümüzü, bir pakette kuru mayamızı döküyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı tuzumuzu döküyoruz. Bir yemek kaşığı da toz şekerimizi ekliyoruz. Bir çay bardağının çeyreği kadar da yağımızı ekliyoruz. Bir yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını ayırıyorum. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Şimdi elimizle yoğurmaya başlayalım. Evet, tezgahımızda hamurumuzu güzelce yoğurmaya başlayalım. Detayları kaçırmamak için lütfen videomu sonuna kadar izleyin. otuz dakika mayalanmasını bekleyelim. Hamurumuz otuz dakika mayalandı. Hamurumuzun üzerini unladık. Elimize yapışmasın.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Masamızın üzerine alalım. Evet, hamurumuzu toparlayalım. Hamuru tam ortadan ikiye bölelim. Kasemizin içerisine alalım. Üzerini kapatalım. Hamurumuzdan sekiz parçaya ayıracağız. Küçük küçük. Evet, elimizle küçük küçük yuvarlayalım. sekiz tane ceviz büyüklüğünde bezeler yapalım. Evet, yapışmaması için masamızı unlayalım. Bezelerimizi bırakalım. Üzerini de örtelim kurumaması için. Evet, ikinci bezemizi de alalım. İlk önce elimizle genişletelim. Ardından merdane yardımıyla açalım.
Evet, hamurumuzu bir yağlı kağıdın üzerinde açsak daha iyi olur. Tepsimize koymamız da rahat olur. Ardından açılan hamurun ortasına artı şeklinde çiziyoruz. Tekrardan ortasından bir kesik atıyoruz. Üçgen şeklinde dilimliyorum. Ama dikkat ederseniz dış kısımlarını kesmiyorum. Evet, küçük ceviz büyüklüğündeki bezelerimi üçgen şeklinde kestiğim hamurumun üzerine bırakıyorum. Evet, üçgenin uçlarını alarak bezelerimizin üzerini kapatıyorum. Şimdi tepsimize yağlı kağıdımızla koyalım. Evet. Yağlı kağıdımızla birlikte tepsimizin içine aldık hamurumuzu. Bir bardak yardımıyla hamurların tam ortasından bastırarak çukurlaştırıyorum. Ardından ayırdığım bir yumurtamın sarısını her yerine gelecek şekilde hamurumun üzerine sürüyorum. Çay saatlerinde, sabah kahvaltılarında çok güzel olur. Eğer tariflerimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, yumurtalarımı sürdükten sonra kaşar peynirimi koydum. Onun üzerine de sucuklarımı koydum. Sucuklarımın üzerine de ketçap sürüyorum. Dilerseniz domates sosu da sürebilirsiniz. Ketçapları sürdükten sonra üzerine susamla çörek otu ile süsledim. Şimdi fırınımıza götüreceğiz. yüz seksen derecede otuz dakika pişiriyorum. Çöreklerimiz hazır.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim tuşuna basmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.